Emekli zammı uzunca süredir gündemdeki yerini koruyor. İntibak yasası kapsamında emekli maaşına yapılacak olan bin üç yüz Türk Lirası zam iki bin sonrası emeklileri kapsayacak. iki bin yılı sonrası emekli olanları ilgilendiren yasa ne zaman yürürlüğe girecek? Emekli zammı ne zaman hesaplara geçecek? Mart ayı itibariyle emekli zammı yapılacağı iddiaları eski bakan tarafından açıklanmıştı. Ortaya atılan emekli zammı iddiaları sonrasında intibak yasası ile de maaş eşitlemeleri gündemde olacak. Asgari ücrete yapılan zam sonrasında en düşük maaş beş bin beş yüz Türk Lirası olarak belirlenmişti. Türkiye Emekliler Derneği tarafından sunulan teklif ile birlikte emekli maaşlarına eşitlik getirecekti. Böylece sonradan emekli olanla ilk emekli arasındaki fark da ortadan kalkacak. Emeklinin geçim şartlarının zorlaştığı şu dönemde en çok merak ettiği konulardan biri emekliye intibak zammı olurken, Mart ayı içerisinde kesinleşeceği iddia edilen yasa kapsamında bin üç yüz Türk Lirası zam yapılacağı söyleniyor. Türkiye Emekliler Dernek Genel Başkanı Kazım Ergün, merakla beklenen E Y T teklifi, iki bin senesi sonrası emekli olanlara aylıklarının yükseltilmesi için intibak düzenlemesiyle taçlandırılmasını bekliyoruz açıklaması sonrasında gözler tasarının imzalanmasına çevrildi. Meclisin gündem maddeleri arasına girmesi gerekiyor. on senedir bu sorunun çözülmesini bekliyoruz. iki binden önce emekli olanları kapsayan intibak yasası iki bin on iki yılında çıkmış, ödemeler iki bin on üç senesinde yapılmıştı. Bu açıklama sonrasında emekliye zam konusunun iki bin yirmi üç yılından sarkacağı ve iki bin yirmi dört itibariyle intibak yasası ödemelerinin başlayacağı söyleniyor. Emeklinin cebini rahatlatmak için yapılan çalışmalar süregeliyor. Böylece bin üç yüz Türk Lirası intibak yasası zammı ile birlikte emekliler arasında prim günü aynı olsa da maaşları arasındaki fark ortadan kalkacak. Meclise sunulması sonrasında işleyecek süreçlerin de yedi sekiz ay olacağı tahmin edilen yasa kapsamının iki bin yirmi dört yılı itibariyle onaylanacağı söyleniyor. Emekli olmuş vatandaşlara Mart ayında eşit zam ve intibak yasası hakkında ne zaman açıklama geleceği fazlasıyla merak ediliyor. Bağkur, Sosyal Sigortalar Kurumu ve S G K'dan emekli olan kişilere intibak ile eş yönlendirilebilen, iki bin yirmi üç amacı ile bin Türk Lirası eşit zam müjdesi hakkında haberler gelmeye devam ediyor. iki bin yirmi üçün Mart ayında zam piyangosunun emekliye vurması beklenirken Türkiye Emekliler Dernek Genel Başkanı Kazım Ergün, merakla beklenen E Y T teklifi, iki bin senesi sonrası emekli olanlara aylıklarının yükseltilmesi için intibak düzenlemesiyle taçlandırılmasını bekliyoruz, ifadelerine yer verdi.
Emekliler zammın meşru düzenleme ile birlikte ne kadar olacağını merak ediyor. iki bin senesinden sonra emekli olanların intibak hususu kapsamından önce teklifi Anayasa Mahkemesi'ne gitmişti. Ancak Yüksek Mahkeme düzenleme için meclisten gerekliliğinin gerektiğini iletmişti. Şimdi iki bin senesi ve sonrasında emekli olan vatandaşların hepsi intibak yasasının kabulüyle beraber bu yardımdan yararlanabilecekler. E Y T düzenlemesi ile beraber Mayıs'tan itibaren emekli olması beklenenler bu yasa ile intibak yasası kapsamında olacak. Eşgüdümlü olarak intibak yasasıyla emekli maaşları yeniden hesaplanacak. Türkiye Emekliler Derneği intibak yasası doğrultusunda tarihe bakılmaksızın prim gün adeti ya da prim kazancının eşitlenerek hesaplanmasını bekliyorken E Y T teklifinin kapsadığı vatandaşlar da yasa kapsamında olabilecekler. İntibak yasasını on senedir beklediklerini hatırlatan Türkiye Emekliler Derneği Genel Başkanı Kazım Ergün, meclisin gündem maddeleri arasına girmesi gerekiyor. on senedir bu sorunun çözülmesini bekliyoruz. iki binden önce emekli olanları kapsayan intibak yasası iki bin on iki yılında çıkmış, ödemeler iki bin on üç senesinde yapılmıştı, ifadelerine yer verdi. Öte yandan iki bin sonrası emekliler için de sevindiren gelişmeler gündemde. iki bin sonrası Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur maaşlarında bin üç yüz Türk Lirası artışın olacağı intibak yasası en çok aratılanlar arasına girdi. Söz konusu yasanın çıkması ile birlikte iki bin öncesi emekli olanlar ile iki bin sonrası emekli olanların aylıkları arasındaki fark giderilmiş olacak. İntibak düzenlemesi ile prim eşitleme gelmiş olacak ve maaşlarda artış yaşanacak. iki bin öncesi ve iki bin sonrası emekli olanların maaşları arasında fark bulunuyor. Bu eşitsizliğin kapatılması için prim eşitlemesi yapılması ve intibak zammı talep ediliyor. İntibak düzenlemesi ile ilgili Türkiye Emekliler Derneği Genel Başkanı Kazım Ergün açıklamalarda bulundu. Ergün, E Y T, emekli aylıklarına zam oranının yüzde otuz a yükseltilmesi, en düşük aylığın beş bin beş yüz liraya çıkartılması adımları, intibak düzenlemesi ve bayram ikramiyesindeki artışla taçlandırılmalı, dedi ve milyonlarca emekli, intibak düzenlemesinin E Y T düzenlemesiyle birlikte T B M M'ye sunulmasını dört gözle bekliyor. Bu adımın atılması, iki bin yılından sonra emekli olanlara rahat bir nefes aldıracaktır, sözlerine ekledi. Faruk Erdem ise, intibak düzenlemesine ilişkin yaptığı açıklamada, geçtiğimiz günlerde Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin primlerin eşitlenmesinden bahsetti.
Bağkurluluların dokuz bin gün prim biriktirmesi gerekirken, S S K'lıların yedi bin gün biriktirmesi gerekiyor. Buradaki haksızlığın giderilmesi, primlerin eşitlenmesi söz konusu. Maaşların eşitlenmesi talepleri var, bu konuda bir çalışma var, diye konuştu. Daha önce iki bin öncesi emekli olanlar için yapılan intibak düzenlemesi ile maaşlarda üç yüz elli Türk Lirası civarında artış yaşanmıştı. iki bin ve sonrası emekli olan Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkurlular aynı prim kazancı ve prim gün sayılarıyla iki binden önce emekli olanların kendilerinden daha fazla emekli maaşı aldıklarını söylüyor. İntibak yasası ile birlikte prim eşitlemesi ile aradaki maaş farklılığının giderilmesi ve maaşlarda bin üç yüz T L'ye varan artışlar bekleniyor. Eşit prim rağmen emekli olunan yıla göre emekli maaşları değişmektedir. Ortalama beş bin prim sayısı olan ve bin dokuz yüz doksan dokuz öncesi emekli olan bir kişi tahmini dört bin Türk Lirası maaş alırken, beş bin prim sayısı olan ve iki bin sonrası emekli olan bir kişi iki bin beş yüz Türk Lirası civarında maaş almaktadır. İntibak yasası tam da burada devreye girmektedir. İntibak yasası, iki bin öncesi ve iki bin sonrası emekli olanların eşit maaş alacakları düzenlemeyi kapsamaktadır. Teklifin meclise sunulduktan sonra ise Şubat ayında yasalaşması bekleniyor. Bu tarihten itibaren E Y T'liler dilekçe vermeye başlayacaklar. Şubat'ın sonuna kadar başvuru yapanlara bir Mart iki bin yirmi üçten itibaren emekli aylığı bağlanmış olacak. E Y T'lilerin ilk maaşlarını ise Nisan ayında alması bekleniyor. E Y T'de düşük emekli maaşı konusunda Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin şunları söylemişti. E Y T ile emekli olacakların maaş zamlarına mevcut emeklilerin aksine yüzde otuz değil de yüzde on sekiz civarı bir zam yapıldığı iddiası da gerçeği yansıtmaktadır. Böyle bir şey olması mümkün mü? Yok tabii ki. Emeklilerimizin elde ettiği tüm kazanımlar onlar için de geçerli. Hesaplamalarda hiçbir farklılık yoktur. Bu söylentilere kimse inanmasın. Devlet emekliler arasında ayrım yapmaz. Biz sosyal devletiz. Eklililerin emekli maaşları hesaplanırken, diğer emeklilerin maaş hesaplamasında olduğu gibi bin dokuz yüz doksan dokuz öncesi, bin dokuz yüz doksan dokuz, iki bin sekiz arası ve yirmi bin sekiz sonrası olmak üzere üç ayrı hesaplama yapılacak. Yapılan bu üç döneme ait hesaplamalar birleştirilecek ve emekli maaşı ortaya çıkmış olacak. E Y T'nin çözüme kavuşturulması ile çalışma ve emeklilik hayatında yeni bir düzenlemenin yapılacağı Ankara kulislerinde konuşulmaya başlandı.
Bu kapsamda iki bin iki bin sekiz arasında sigortalı olarak ilk kez işe girenlerin emeklilik yaşını da bir iki yıl geri getirecek bir çalışma olduğu da öğrenildi. Bu çalışmanın ise seçim sonrası dönemde gündeme getirilmesi bekleniyor.